Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Etimesgut Sosyal Yaşam Merkezi Projesi altmış iki bin yedi yüz seksen dört ada iki parsel yapım işi ihalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan on bir adet dosya indirilmiş olup üç adet firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firmalar sırasıyla Gurmesan Gıda Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, üç S Grup Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş ve İ B A Mühendislik Sanayi ve Ticaret A Ş İş Ortaklığı, Günka Yapı Sanayi ve Ticaret A Ş ve Silvan Gap Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı.
Yaklaşık maliyeti var.
İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. yüz altı milyon beş yüz on beş bin iki yüz kırk lira doksan sekiz kuruş. yüz altı nokta beş yüz on beş nokta iki yüz kırk virgül doksan sekiz Türk lirası.
Evet, sırasıyla teklifleri açıyoruz. Gurmesan Limited şirketinin teklifini açıyoruz. Gurmesan'ın yetmiş üç milyon beş yüz bin Türk lirası yetmiş üç nokta beş yüz nokta üç sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
Hiçbir şey.
Herhangi bir geçici teminat sunulmamış.
Hı hı.
Sunulmamıştır diyoruz.
Bir şey nakit yatırdıysa baksana.
O da yok.
Bakalım mı? Şimdi şeyde yeterlik bilgileri tablosunda çıkar zaten.
Şurada oluyor ya.
Hı hı. Herhangi bir belge yok. Sana o şekilde geçelim. Diğer teklife geçelim. üç S Grup Anonim Şirketi İ B A Mühendislik İş Ortaklığı'nın teklifini açıyoruz. yüz iki milyon iki yüz beş bin Türk Lirası. yüz iki nokta iki yüz beş nokta üç sıfır. Geçici teminatını açalım.
üç milyon iki yüz bin Türk lirası sıfır bir sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihli.
Uygun. Sırasıyla yeterlik bilgileri tablosunu açalım iş ortaklığının.
üç S grubunkini açıyoruz. Yönetimler, iş deneyim belgesi. <coughs> Bilanço, ciro ve rasyolar inelim. İnelim, ciro. Evet. Diğer ortağın belgelerine gel bakalım. İ B A mühendisliğin ortaklar, geçici teminat. İnelim. Bilanço, ciro. İnelim. İnelim. Tamam. Diğer teklife geçelim.
Şey
Efendim? Ha, iş ortaklığı beyannamesine bakalım. Söylemeyi unuttuk. İş ortaklığı beyannamesi de var. Tamam. Tamam. Diğer teklife geçelim. Günka Yapı A Ş ve Silvan Gap Limited Şirketi iş ortaklığının teklifini açıyoruz. Günka ile Silvan'ın iş ortaklığının teklifi yüz iki milyon
Şunu yakınlaştırayım.
yüz iki milyon üç yüz yetmiş yedi bin Türk lirası yüz iki nokta üç yüz yetmiş yedi nokta üç sıfır. Geçici teminatını açalım.
üç milyon üç yüz bin Türk lirası sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi üç tarihi.
Uygun. İş ortaklığının ayrı ayrı yeterlilik bilgileri tablolarını açıyoruz. Günka Yapı'nınkini açıyoruz önce. Ortaklar. Geç teminat. İnelim. İş deneyim belgesi. İş denetleme. İnelim. Ortaklık. Bir saniye. Ortaklığın bulunduğuna dair belge. Tamam. Bilanço. Ciro. İnelim. Tamam. Diğer, diğer ortağın belgelerine bakalım. Yeterlilik bilgisine. Silvan Limited şirketinin iş deneyim belgesi. Tamam. İnelim. Rasyolar. Ciro, bilanço. Tamam. Oturumu kapatıyoruz. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara tebliğ edilecektir. Teşekkür ederiz.